Galatasaray e, ligin namağlup iki takımından biri olan Konyaspor'la karşılaşacak ve Fatih Hoca'nın sahaya süreceği ilk on bir ile alakalı merak edilen birçok nokta ve e, detay var tabii ki. Bunlardan bir tanesi santrfor mevkii. Çünkü Fatih Hoca'nın belki de tatlı sıkıntılar yaşayabileceği e, mevkilerden bir tanesi en başta santrfor bölgesi olarak geliyor. E, Diagne takım oyuncusu olduğunu, artık problem yaratan değil çözüm üreten bir e, futbolcu olduğunu Rize'de daha sonradan oyuna girip e, attırdığı golle çok net bir şekilde gösterdi ki hazırlık maçlarında da bu çıkışını sürdürdü. E, Mustafa Muhammed Mısır milli takımıyla iyi performansını Rize'de attığı iki golden sonra milli takım formasıyla da e, gollerine ve asistlerine devam etti. Halil Dervişoğlu zaten Fatih Hoca'nın e, yaz transfer döneminin ilk gününden itibaren geçen yıldan bu yana e, oyun sistemini istediği o önde baskıyı uygulayan bir e, oyuncu modeliydi. Kısaca üç tane formaya yakın isim var. Ancak ve ancak Konyaspor maçı özelinde ilk on bire en yakın isim Diagne. Çünkü diğer iki futbolcuya göre, yani Mustafa Muhammed ve Halil'e göre Diagne'nin artısı milli takım arasında tamamıyla takımla çalıştı. İki hazırlık maçında gollerine devam etti ve fiziksel olarak özellikle çok diri olması, gol vuruşlarında başarılı olması ve aynı zamanda da Diagne'deki düzelme, iyileşme, takım oyuncusu olma yolundaki gösterdiği çaba Fatih Hoca'yı çok mutlu ediyor. O yüzden Konyaspor maçında Diagne'nin forma giymesini bekliyoruz. Aynı zamanda tabii ki herkesin merak ettiği diğer bir nokta, tek forvet mi çıkacak Galatasaray, çift forvet dizilişle mi oynayacak? Hemen söyleyelim, Fatih Terim'in A planı tek forvet. Galatasaray tek forvetli oyun dizilişiyle Konyaspor karşısında olacak ama e, tabii ki maçın gidişatına göre, skora göre e, Rizespor deplasmanında olduğu gibi Fatih Terim e, B planı olarak ya da hamle olarak e, çift forvetli dizilişe de e, dönebilir. Çünkü Konyaspor gerçekten etkili ve güçlü bir takım. Bir diğer nokta, sağ bekte Sacha Boey oynayacak. Herkes bunu merak ediyor. Şöyle söyleyelim. E, bugünkü antrenmana kadar Sacha Boey hiç takımla çalışamadı. E, evet, sakatlığı konusunda çok ciddi bir yoğun tedaviden çıktı. Kadroda olmasını bekliyoruz. yirmi bir kişilik maç kadrosunda olacak ama e, antrenman eksikliğinin olması ve yoğun fikstür nedeniyle yani e, Lokomotiv Moskova maçı, Beşiktaş deplasmanı, e, bu yoğun fikstür göz önünde alındır, e, alınarak bu ayın riske edilmesi açıkçası beklenmiyor Konyaspor maçında. O noktada Alparslan mı Yedlin mi tercih arasında Fatih Hoca'nın e, Alparslan, Alparslan'dan yana e, tercih hakkını kullanmasını bekliyoruz. E, bir diğer nokta aslında e, Muslera konusu. Yani Galatasaray'da çok uzun süredir bir ikinci kaleci problemi var.
E, Tuzla Spor ve İstanbulspor maçlarının oynanmasındaki en büyük ana aktörlerden, faktörlerden bir tanesi e, bir anlamda e, kaleci İsmail Çipe ve Fatih'in performansını görmekti. Ama ikisi de rakiplerden üçer gol yediler. Sınıfta kaldılar ve düşünün ki Galatasaray'da Muslera özel uçakla bir an evvel gelsin, fiziksel yorgunluğunu atlatsın, antrenmansız da olsa Konyaspor maçına çıksın diye özel uçak e, kiralıyor Galatasaray Kulübü. E, çok uzun bir e, iki aktarma, on bin yüz kırk beş kilometre Brezilya deplasmanından gelecek ve antrenman dahi yapmadan e, Konyaspor maçında yine eldivenleri giyip sahada olacak. E, ama tabii ki Muslera'nın arkasında ikinci kaleci olmak da zor. E, daha önce de söylemiştim ben. Altay Bayındır, e, Harun Tekin gibi isimler e, aslında Galatasaray'ın gündemine gelmiş. İşte Altay'ı Fenerbahçe'den önce Galatasaray istemiş ama bir vizyon, e, bir e, bakış açısı Altay Fenerbahçe'de birinci kaleci olacağına inandığı için Fenerbahçe'yi tercih etmişti. E, Harun da keza öyle. Muslera'dan formayı almak da kolay değil e, bu yüzden. E, bir diğer nokta sol bek konusu. Van Aanholt'te bir düşüş var. Hazırlık maçlarında bu gözlemlendi. Ömer Bayram'la Van Aanholt arasında bir tercih yapacak Fatih Hoca yoğun fikstür nedeniyle. Orada da Ömer oynarsa kimse şaşırmasın. E, bu şekilde aktaralım detayları.